Tekrardan merhaba. Şimdi e, ikinci bölümden devam ediyoruz. Köpekler azdı. Ana kapıdan Topkapı Sarayı'na gireceğiz. E, asıl kapı burası. Topkapı Sarayı'nın asıl kapısı Fatih döneminde yaptırılmış. E, ardından diğer kapılardan geçerek harem ve e, Enderun bölümlerini göreceğiz. Hadi bakalım. Şimdi e, Topkapı Sarayı'nın ana giriş kapısından içeri giriş yaptık. Hemen şöyle bir not düşeyim. Eğer çekim ekipmanınız varsa yanınızda, yani kameranıza veya telefonunuza bir mikrofon bağladıysanız veya mini bir tripod bağladıysanız güvenlik bunları alıyor. Ee, o yüzden güvenlik kapısına girdiğinizde makinenizde mikrofon takılı olmasın, mini tripod takılı olmasın, yoksa bırakmak zorunda kalıyorsunuz orada. Bilgi olsun size de.
Selvilerle döşenen yol ne demek? Selvi ne ağacıdır? Mezarlık ağacı diye geçer bizde. Hani ölümü mü çağrıştırır? Değildir. Biz mezarlıklara merhumların veya merhumelerin uzun, rahat, güzel bir ömür yaşadığını düşündüğümüz için mezarlıklara selvi ağacı dikeriz. Yani İslam sembolizminde selvi, değerli dostlar, uzun, bereketli, güzel bir ömrün yansımasıdır. O yüzden padişahın uzun, güzel saltanatlar görsün, ömürleri olsun diye selvilerle döşenmiş bu yoldan giderlerdi. Dilek taşı ve ibret taşının çok ilginç bir şekilde birbirine çok yakın ve yan yana olduğunu göreceksiniz. Dilek dile ama ibretlik olma diye mi acaba? Böyle
Şimdi Topkapı Sarayı'nın benim en merak ettiğim bölümüne geldik. Hareme doğru gidiyoruz.
Buradan bir kişi alabilirim lütfen. Müsait şu anda.
Zülüflü baltacılar efsanevi adamlar. Sarayda hareme hizmet eden ama hadım olmayan tek erkek grubu. O yüzdendir ki burada bakın deminki kapı şu, yani bu kapı değil de bir diğer kapının adı Arabacılar Kapısı. O zokak dediğimiz tertibat o kapıya kuruluyordu. Bunlar bile onları görmesin diye kurulmuş. Diyeceksiniz ki peki o zaman hareme hizmet ederken görmüyorlar mıydı? Görmüyorlardı.
Destur diye kara ağalar bir ses çekerdi ve o destur sesinden sonra hareme odun bırakmaya ancak girerlerdi ve haremde cariye yaşantısının başlamadığı kara ağalar koğuşunun bulunduğu yerlere kadar ancak girip çıkabiliyorlardı. Oraya da tepsileri getiriyorlardı. Mutfaktaki tepsiler çok ağır olduğu için ağır işleri yapan bir grup olduğunu söyleyebiliriz. Bu sarayda yüz yirmi ila iki yüz kişi arasında bir zülüflü, Beyazıt Sarayı'ndakilerle birlikte, yani bütün zülüflüleri topladığınızda sekiz yüz kişiden oluşan bir grup olduğunu düşünebilirsiniz. Ve bu grup savaşa gittiğinde padişah onunla birlikte bir kısmı savaşa gidip padişahın her gittikleri, konakladıkları yerde çadırını da onların kurduğu ve koruduğu, aynı zamanda savaşa gidilen yolda ağaç kesilmesi, köprü yapılması gerektiğinde de ağacı kesip ağır işleri yine bu adamların yaptığını söyleyebiliriz. Saraydaki yaptıkları en ağır iş ise değerli dostlar, odunların taşınması. Ayda bir haremin iç odalarına, çoğunlukla da ara ara hamam gibi diğer bölümlere de odunlar taşıdıkları bilinmekte. Burası padişah, değerli dostlar, saraydan çıkıp geleceğinde tedbirli mekan, kullandığı giriş aslında bu olarak geçiyor. Yani normal padişahın kullandığı kapıyı değil, en çok da dördüncü Murat çıkarmış. Osmanlı'da içkiyi, meyhaneleri, kahvehaneleri yasaklamış. Ara ara da gece dolaşırmış. Açık meyhane falan görürse işletmecisinin kellesinin vurulmasına kadar, yani hemen orada katlederlermiş. Ortodoks manastırlarında da hadım edilirdi. Yani Osmanlı kendini şu yükten kurtarıyordu. Ben hadım etmedim abi, hazır vardı onu aldım. Aslında günaha yani ufak bir yerinden ortak olmuş oluyordu. Anlatabiliyor muyum? Cariyelikten Haseki Sultanlığa çıkan ilk kadın, köle olarak çıkıp padişahı efendisi tarafından hür kadın unvanı verilen ve sonrasında yeniden düğünlü dernekli padişahla evlenen ve mektuplarında e, efendim, kıymetlim, var, varımın, yoğumun, her şeyimin sahibi, ben sizin köleniz falan gibi sıfatlarla Süleyman'dan bahsediyor. Süleyman da e, odamdaki çerağ diyor. Oda ne kadar, haremin ne kadar karanlık olduğunu anlayabilirsiniz. O karanlık odayı aydınlatan sensin diyor. Portakalım diyor. Komik bir hitap ama kı-, e, kızıl olduğunu oradan anlıyoruz. Diziyle bazen bir Osmanlı paşasıyla değerli dostlar, bazen de daha sıradan memurlarla evlendirilirlerdi. Ve düğünlerini, derneklerini bile saray, hatta sedef. Aralarındaki o şu farklı farklı renkli olan şeylerin hepsi kaplumbağa kabuğundan yapılıyor derdi.
Evet, e, haremi bitirdik. Şimdi dışarı çıktık haremden. Diğer bölümlere doğru gidiyoruz. E, yalnız şunu söyleyeyim, ben pek bir şey anlatacak <laughs> durumda değildim. O kadar büyük ve karışıktı ki sürekli rehberi takip etmek durumunda kaldım. E, bol bol onlardan koymaya çalışacağım. Ama e, eğer Topkapı Sarayı'na gelirseniz mutlaka görmenizi tavsiye ederim. E, ve eğer yapabiliyorsanız mutlaka bir rehberle gezin. Çünkü onun anlatacağı bilgilerle e, orayı gezmek daha anlamlı oluyor. E, çok fazla bilgi alabiliyorsunuz. Kendiniz gezerseniz göreceğiniz sadece taştan boş odalar olacak. Ama rehberin anlattığı hikayeler e, çok daha farklı, çok daha iyi.
Bir gün Kanuni e, Enderun'daki öğrencilerin, atıyorum işte onlarla münasebet içindeyken elindeki bir şey balkondan aşağı düşüyor kasırdan izlerken. Bütün öğrenciler, Enderun'dakiler merdivenlerden aşağı koşup Kanuni'nin düşen objesini almaya çalışırken Rüstem balkondan aşağı atlıyor, alıyor ve padişaha getiriyor ve bu şekilde de göze giriyor. Öyle bir cimri bir e, ve parayı çok seven bir paşaymış ki Rüstem Paşa Camii'nin dükkanları namaz kılınan kısmından daha büyük.
Ve geldik videonun sonuna. Güzel bir tur oldu. Dediğim gibi ben daha önce Topkapı Sarayı'na defalarca gelmiştim ama e, yani bilen profesyonel bir rehberle hiç dolaşmamıştım. O yüzden benim için de ayrı bir keyif oldu bu tur. E, ben çok memnun kaldım. Gayet keyifli geçti. E, tabii şanssızlığımız Topkapı Sarayı'nda pek çok yer şu anda restorasyonda olduğundan dolayı kapalı. E, o yüzden gezemediğimiz çok bölüm var aslında bakarsanız. Ama bugünün güzelliği haremdi. Dediğim gibi haremi gezeceksiniz, mutlaka bilen biriyle gezin. Yalnız başınıza gidersiniz, giderseniz eğer yani göreceğiniz sadece taş odalar, duvarlar olacak. Ee, orada almanız gereken bilgiler asıl önemli olan şeyler. Şimdilik bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere.